Ukrayna ve Rusya arasında çıkan savaş nedeniyle dünya gıda kriziyle karşı karşıya kaldı. Bu krizin aşılması amacıyla Türkiye devreye girdi ve ortaya Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması çıktı. Türkiye'nin arabuluculuğunda İstanbul'da yirmi iki Temmuz iki bin yirmi ikide düzenlenen törenle Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması imzalanmış oldu. Yaşananların ardından süresi dolan anlaşma daha önce birkaç kez daha uzatılmıştı. Bugünse anlaşmanın tarihinde sona gelindi. Anlaşmanın geleceğinin ne olacağı merak konusu olmuşken Kremlin'den konuyla ilgili bir açıklama geldi. Kremlin, anlaşmanın bugün itibarıyla sona erdiğini, Rusya'yı etkileyen şartların yerine getirilmesi durumunda Tahıl Koridoru Anlaşması'na geri döneceklerini açıkladı. Kremlin, "Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın geçerliliği bugün sona erdi. Rusya'yı etkileyen şartlar yerine getirilirse Rusya hemen anlaşmaya geri dönecektir." ifadelerini kullandı. Kremlin, anlaşmanın Rusya'yı ilgilendiren kısımlarının yerine getirilmediğini ve bu sebeple yürürlükten kalktığını öne sürerek "Anlaşma şimdilik durdurulmuştur" açıklamasında bulundu. Kremlin'in açıklamasının yanı sıra geçtiğimiz günlerde devreye bir kez daha Türkiye ve Birleşmiş Milletler girdi. Birleşmiş Milletler'den Rusya'ya anlaşmada kalmaları için bir teklif yapıldı. Bilindiği üzere Rusya, SWIFT uluslararası ödeme sisteminden Ukrayna Savaşı sonrası çıkarıldı. Bunun üzerine Rusya, Mir'i devreye aldı. Birleşmiş Milletler de Rusya'ya Tahıl Koridoru Anlaşması'nı uzatması karşılığında SWIFT ödeme sistemine tekrar dahil edilmesini teklif etti. Konuya ilişkin bir açıklamada Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Yapılan açıklamada şöyle denildi. "Gemilere verdiğimiz güvenlik garantisini geri çekiyoruz ve insani koridoru kapatıyoruz. Şartlar yerine getirildiğinde ve somut sonuç görüldüğünde tahıl anlaşmasına dönüş değerlendirilebilir."